Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bildiğiniz gibi iki bin yirmi altıya geçiyoruz. Yani Aralık ayındayız şu anda. Bundan sonra geçeceğiz arkadaşlar. Ama bildiğiniz gibi Sega sunumunu Se- Neyse işte bilmiyorum ben de. Bir şey oluyor işte ve her iki yılda biz bir Sonic karakterinin yılı oluyor. Bir karakterin yılı oluyor. Mesela bir önceki yılı yıl Sonic Shadow yılıydı. iki bin yirmi iki iki bin yirmi iki Sonic yılıydı. Bir önceki yıl Shadow yılıydı, iki bin yirmi dört. Bu yıl ne olacak o zaman? Her iki yılda yapılıyorsa. Şimdi Sonic Forces Speed Battle'da işte konuşacağımız konu bu. Ne olacak sıradaki karakter yılı? Şimdi Sonic Forces Speed Battle'a bakarsak e, yani ilk etkinlik Doom, Shad- Doom Shadow'la yapıldı. Hatta ben videoyu koyalım. Koyarım. İşte. Yani Sil Silver olabilir mi bilmiyorum. Silver zaten bildiğiniz gibi harcandı resmen. Adamlar karakteri unuttular ya. Aslında unutmamışlar çünkü. Unutmadıklarını zaten açıkladılar. Gelecekteki planlarında kullanacaklarmış. Şu anda kullanmalarına gerek yokmuş arkadaşlar. Yani Silver'ı gelecekte görebileceğiz. Gelecekte de iki bin yirmi altı mı bilinmez de. Bilmem ama öyle çok öyle olsa çok iyi olur. D C ile işbirliği de bu yıl bitecek zaten. Sony'nin D C ile işbirliği, işbirliği biliyorsunuz siz de. Muhtemelen olmayacak yani arkadaşlar. Bir sonraki karakter yılı Silver olmayacak. Ne olacak ya? Merak ediyorum.
Evet, oyuna kaptırdım biraz ya da kaptırmadım çünkü.
Abi bu çocuk söyleyeyim.
Bir şey bulamıyorum söyleyecek daha. Kısa bir konumuz var. Zaten bir konumuz da olacaktı da. Neyse arkadaşlar, kısa oldu. Çünkü teorilerim yok. Yani. Silver gelebilir. Sadece onu biliyorum. Arkadaşlar kullanabilirler. Teorim o. Bay bay.